Aram Brodan.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine çok çılgınca video ile sizlerleyiz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Hasanlara geldim. Biz şu anda normal rutin video istişaremizi yapıyorduk. Arada uğrarım ben Hasan'ın yanına sürekli olarak ne çekelim, ne yapalım, ne olsa daha iyi izlenir gibi birkaç düşüncemiz oluyor her zaman. Burada iki tane çılgınca bir video fikri ürettik. Sizlerin de çok hoşuna gideceğini düşündük. Çekmeye karar verdik. İlk defa biz oyunların dışında günlük hayata dair evimde neler var, nasıl bir hayatta yaşıyorum bunu göreceksiniz bu videoda. Devamında da günlük hayatta ne yaptığımızı göreceksiniz ama o biraz sürpriz olsun. Çok yakında sizlerle olacak. Çok güzel bir video sizleri bekliyor ve devamı da gelecek.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız ondan bahsedelim. İlk önce bir oda vlogu çekeceğiz. Erden'in evine gidip. Şu anda Erden ben de. Beni alıp oraya gideceğiz Erden'in evine. Hani çekim yaparken nelere dikkat ediyor, ne kullanıyor, işte size videoları nasıl sunuyoruz, bunların hakkında size bilgiler vereceğiz. O şekilde bir video olacak. Umarız güzel olur. Umarız eğlenirsiniz. İlk defa vlog çekiyoruz uzun bir aranın ardından kanka, değil mi? Bir buçuk sene oldu herhalde.
Aynen öyle.
Bayağı oldu.
Oldu oldu, bayağı oldu ama güzel olacak. Gayet güzel olacak. Bayağı heyecanlıyım ben de, Hasan'la bayağı heyecanlı.
Aynen aynen.
Bunun harici... <laughs>
<laughs> Böyle vlog olunca bir garip olmadı mı lan? Değil mi?
Hakikaten lan. Normalde oyun oynarken kanka ne yapıyoruz kanka?
Kanka böyle. Şöyle efendi uslu çocuklar gibi şöyle oturuyoruz anasını satayım ya.
Evet. Arkadaşlar şu an bu arada Hasan'ın evini farklı videoya saklıyoruz. Bunun sebebi de şu anda setup'ında bazı tamamlamamız gereken eksikleri var. Benim setup'ım hazır. Bu anlamıyla hazır olduktan sonra onu sizlere göstermiş olacağız. Ayrı bir video halinde. Şu anlık benim evime gidiyoruz. Hadi yolculuk başlasın evimize doğru. Evet arkadaşlar şimdi bir de göstermişken aracımızı da gösterelim istedik böyle. Hasan kardeşim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Telefon.
Dur Hasan'ı da çekiyoruz hemen böyle. What's up nigga? <laughs> Kanka şu tarafa doğru bakar mısın? Heh. Çok güzel bir an yakalama şu anda. Oo, well played kardeşim. <laughs> Çok güzel.
Well played kanka. <laughs> Ne oldu?
Evet arkadaşlar bakın.
Peki bu yaprak ne kanka şu arada kaldı?
Hemen geliyorum.
Geri koydum. <laughs>
Koy kanka. <laughs> Arkadaşlar çok üzüldüğüm bir şey var. Ne biliyor musunuz? 1 2 3 ama <laughs> 4 5.
Buraya ne oldu lan? Değil mi?
Ne olmuş?
Çıkmış mı burası? Böyle mi görünüyor normalde?
Yok öyle görünmüyor.
Birleşik olması lazım.
Orada bir problemim vardı da onu yaptırdım, yine şey olmuş. Neyse hallederiz onu.
Bantlayalım kanka.
<laughs> Bantlayalım.
<laughs>
<laughs> Video atacağım.
Video atalım.
Arkadaşlar üzüldüğüm noktaları bunlar işte. Yani benim kuşlar benim arabamı pisleme yuvası olarak görüyor anasını satayım.
Bayağı.
Biz bu arabaya biniyoruz lan.
Fazlasıyla.
Evet. Hadi gelin çalıştıralım.
Ne oldu? <laughs> Temiz mi bunlar? İki tane maske var burada.
<laughs> İkisi temiz kanka.
Ha tamam. Bize mi ayırdın? Bizim için mi?
Evet. Bizim için.
Adamsın.
Arkadaşlar şimdi Arabayı çalıştırıyoruz. Çalıştırıldı.
Gün ne oldu biliyor musun? Sana belki anlatmışımdır.
Hı.
Böyle lisedeyiz. Otostop çekiyoruz hep. Böyle okulun orada, tamam mı?
Hı hı.
İşte sürekli böyle şey oluyor. Otostop çektiğimizde birileri alıyor. Bir gün böyle bir tane abinin arabasına bindim. Aynı böyle şoför koltuğunun yanına bindim işte.
Hı hı.
Aynı senle ben durumu gibi. Adam sürerken böyle kemeri çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor kemer. Adam böyle yaptı. Lan pezevenk sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Yaptı böyle bana bir bağırdı Kuzey Tekinoğlu gibi.
Niye lan?
Abi dedim kemer gelmiyor bozuk herhalde. Lan benimle dalga mı geçiyorsun? 2 saattir kemerini bağlamadın falan dedi. Kanka anlamadım.
Oha.
Araba da ötmüyor. Hani adam bayağı bir triplendi. Hani büyük ihtimal şeyden dolayı hani güvenli olsun falan diye kapalı kanka, geri dönmemiz lazım.
Bura kapalı mı biraderim? Aram bro geri geri geliyor ama.
Aram bro geri gidiyor. Yol kapalı arkadaşlar.
Arkadaşlar bizde R yok, gerekirse ileriden dönün.
Aynen öyle. R yok arkadaşlar. Bağladım. Oh be kardeşim dedi, sonunda bağladım. Bir anda yumuşadı adam. Hani kemeri takmadan önce böyle sinirli bir agresif bir adamdı.
Oha.
Kemeri takınca oh be kardeşim sonunda taktın ya, niye olmadı ki ya falan böyle tatlı bir adama dönüştü. <laughs> Ondan önce senin ben onu der gibi böyle. <laughs> Oturduğum yer. Benim oturduğum yer Karadeniz'de.
Hasan. Aa dizi çekiyorlar lan burada.
Bakayım. Oo dizi çekiyorlar kardeşim.
Gerizekalı film çekiyorlar lan.
Üf. Son arabada vlog çektiğimizde saçım çok uzundu. Bir de sakallarım uzundu.
Ama o zaman o araba benim değildi bu arada arkadaşlar. Bizim neydi o? Kiralamış olduğumuz bir arabaydı. O zaman da ben dedim babamdan zorla kaçıra kaçıra dedim ben gideceğim gideceğim vlog çekeceğiz falan demiştim. Ama çok eski yani, bundan 1,5 yıl önceki kanal.
Ha.
Şu an şükürler olsun 2 tane arabam var. Onu da evin oraya geldiğimizde ikinci arabayı da gösteririm size. O bizim yadigarımız. Bu 1,5 yıl içerisinde çok emek ettik. Yani ben şahsım adına konuşayım. Çok çalıştım. İşte kurumsal firmada çalıştım. Müdüriyet noktasında ya bir şubenin müdür yardımcısı oldum diyeyim ben size. Müdür olmadım henüz. Olacağım inşallah.
Camı kapasana kanka. Çok ses şey yapmasın.
Bir şubenin müdür yardımcısı oldum. Henüz müdür olamadım, inşallah olacağım ama bayağı bir elimizden geleni yaptık. Bu işte iyi para kazanabileceğiniz bir işti. Bu sayede arabam oldu. Çok şükür yani, emek ederseniz sizin de olur. Bu sayede bilgisayarım oldu. Şu an birazdan oraya gidiyoruz bu arada. Bu arada Hasan'a abone olmak için bir parmak alın.
Ha arkadaşlar bu arada bu vloga özel bir kaç like gelsin kanka?
<laughs> Video özel mi? 100 like gelsin hadi.
100 like gelsin ya. Bu aralar hani like oranları biraz düştü. Bir 100 like gelirse bunu izleyen 100 arkadaş 100 like'ı da atarsa çok seviniriz. Hadi. Öptüm sizi.
Hadi arkadaşlar. Var, simit var, ne bakayım birader. Arkadaşlar bu da bizim yadigarımız.
Ben arabayı bunda öğrendim. Bizim ilk arabamız sıfırken almıştık. Markası Tata. Tata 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 Tata.
Tata marka arkadaşlar.
Evet. Bütün aile acemiliğini bu arabada attı bu arada. Onu söyleyeyim size. Birincisi babam, ikincisi ben, üçüncüsü şu an ablam. Ablam kullanıyor bu arabayı. O yüzden sağını solunu herhangi bir yerini yaptırmıyorum ki. Çünkü geçenlerde de bir kere daha kaza yapmıştı kendisi. Bu da benim terzim. Terzime takımlarımı yaptırıyorum.
Evet.
Terzi Gökhan.
Terzi hemen evin yanında arkadaşlar. Özellikle Erden evi burada aldı ki terziye kıyafetlerini versin diye.
Evet, özellikle.
Sırf terzi var diye yani yanında.
Tabii, başka türlü asla olmaz. Yani takımlarımı falan ona yaptırıyorum.
<laughs>
Bu arada doğru lan, takım elbisemi ona yaptırdım lan.
Harbi mi?
Ses önemli değil.
Şöyle kapıya çarpmadan yukarı çıkıyoruz.
Zile bas. Zile bas kaç yapabilirsiniz.
<laughs> Kamera bakıyor, ben bakmıyorum.
Zile bas kaç.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada şurayı da bir gösterelim. Erden yeni bir setup kurmuş buraya kardeşim. Ben de ilk defa görüyorum bu arada.
Evet, tamam. Arkadaşlar önce gelin bir şurayı açayım size.
Aynen, ilk önce bir odaya giriş yapalım.
Gelin gelin.
Selamun aleyküm.
Bakın burası, bu çok eski bir plak. Gerçekten manevi değeri olan bir plak. Biz bunu bir zamanda satın almıştık. Bu plak şu anda birkaç bir şeyinde bozukluk var, o yüzden çalmıyor.
Erol Evgin vampir mi?
<laughs> O gayet güzel bir şey. Burası en nihayetinde benim odam aslında bakarsan.
Evet, şöyle bir geniş açıdan çekelim.
Bura benim yatağım. Yorganım. Şurada balkonum var. Gelin bakın. Burası da benim balkonum.
Evet, balkon.
Burada çam ağaçlarıydı.
Çamlar var.
Oydu buydu.
Çamlar böyle. Oh, böyle kağıthane manzarası.
Evet ya.
Kağıthane manzarası da işte arkadaşlar gördüğünüz gibi binalar oluyor. Ne olabilir ki?
Biz güzelleştirdik yani burayı.
Şöyle kaldırayım. Gördüğünüz gibi.
Aynen öyle. Aman kan kafanı vurma.
<laughs> Kafamı vurdum arkadaşlar duvara şuraya.
Evet, bu evin en negatif yanı evde sürekli kafayı vurma tehlikesi var. Çünkü duvarlar dubleks tarafı ikinci kat olduğu için burası tehlikeli.
Evet. Benim evde aynı anasını satayım.
Burada canım isterse küçük bir kapım var. Buradan dışarı çıkabiliyorum. Ama <laughs> buradan dışarı çıkmayı hiçbir zaman tercih etmedim.
Buradan nereye gidiliyor kanka?
Kanka onu bilmiyorum ya.
Burada <laughs> tuvalet değil mi burası? <laughs>
Yok, orası direkt şeyden kapı. Aşağıdaki kapı gibi kapı bu da.
Ne, burası mı?
Bu direkt dışarı açılıyor aynen.
Aç bakayım.
Açamam ki.
Açılmıyor mu ama? Açılır oğlum. Dene bakayım. <laughs> What? <laughs> What? Dur bir saniye.
Burası neresi lan?
Oha, binaya çıkıyor lan bura.
Binaya çıkıyor evet.
Bu eşyalar sizin mi?
Bilmiyorum ki.
Televizyon şeyi falan var.
Büyük ihtimal bizimdir. Burası da işte yangın merdiveni gibi bir şey böyle. Değil aslında ama öyle işte.
Şuna da bir dikkat çekelim. Fenerbahçeli misiniz Erdem Bey?
Evet.
Kumbaralar.
2 TL var içinde.
2 TL var içinde. YouTuber'lar bu kadar kazanıyor arkadaşlar işte.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya seriden bir 100 like atarsanız videoda önerilenlere çıkar. İnşallah biz de şu para kazanmamızı açarız. Değil mi kanka? Açtık mı para kazan?
Evet, nasıl gülüyorum ama hemen nasıl gülümsüyorum.
Para kazanmayı açtık mı? Bir onu söyle ilk önce.
Açmadık arkadaşlar. Son 400 saatimiz kaldı. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok güzel fayda vermiş olursunuz. Para kazanmamız açılır, katılımımız açılır, reklamlar gelmeye başlar. Aram burada artık Para kazanmaya başlar. Yani bir para kazanalım artık lütfen.
Evet. Evet.
Şöyle bir girebilir miyiz?
Buyurun, buyurun, buyurun. Girdik.
Aşağıdan doğru şöyle. Heh.
Şöyle bir bakıyoruz hemen.
Burası benim banyom arkadaşlar.
Şöyle bakıyoruz.
Yamıştığım banyo. Burada çoğu zaman peçeteleri boş ver.
Evet, burada yamışıyor.
Gel. <laughs>
Peçetelere mi yamışıyorsun?
Evet, burada çoğu zaman yamışıyorum.
<laughs> Buranın ışığını kapatalım. Evet.
Evet, burası şimdi aslında normalde benim odam gibi gözüküyor ama ya benim odam aslında, ben burayı kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Balkonda çoğu zaman yağış aldığı için genelde benzeri türev işler. Burası biraz daha soğuk olduğu için burayı kullanmıyorum ben.
Evet.
Aslında burayı kullanıyorum. Gelin. Şöyle. Burası benim yattığım yer. Ben burada yatıyorum. Burası çok rahat bu arada. Bak onu bir şey yapayım.
Evet, evet. Belli zaten. Bir rahatlığını bir test edelim.
Bunu bir hemen rahatlık testi yapayım. Bak mesela.
Hemen.
Yani burada gerçekten bir 30 yıl boyunca uyursunuz falan hiç böyle şey yapmadan. Gerçekten çok rahat. Hatta şöyle.
İnsanı yaşlandırmaz bir de bu 30 yıl boyunca.
Evet, burası şey gibi aslında, terapi koltuğu gibi.
Evet, evet. Şu an bir terapi yapıyoruz.
Yap kanka.
Yapıyoruz bir terapi şu an.
Çocukluğuma indin mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, burası gerçekten yastıkları falan, hatta bazen kendi yastığımı dahi kullanmıyorum.
Ben buranın dekorunu çok beğendim ya. Şöyle bir alttan çektiğin zaman bir oturma odasından hiçbir farkı yok.
Arkada ben görünüyorum. <laughs> Çek.
Vallahi. Oturma odası.
Arkada ben dekor olarak durabilir miyim kanka? Dur şöyle. Dekorum ben.
Aslında şu masanın üzerindeki şey, o insan, buradaki de dekor, şu koltuğun üstünde yatan kişi. Mis gibi. Parti yapıyorsun yani yastıklarında.
Evet. Aynen. Hatta bu yatak çift kişilik bir yatak halinde gelebiliyor. Şu var ya bak şu. Şuna bak.
Hemen bakalım.
Onu hemen buraya doğru böyle çekiyoruz.
Evet.
Şunu ileri atıp. Buraya çekince böyle koskocaman bir yatak haline geliyor.
Süper abi.
Burası böyle. Burası benim yatıp dinlenme.
Benim hoşuma gitti.
Arkadaşlar Twitch yayınında ara verdiğimde buraya yatarım. Kameradan dolayı görünmez. O şeyden dolayı.
Evet, evet.
Orada o setup'tan dolayı görünmez.
Setup burada işte. Gördüğünüz gibi. Merdivenin hemen çıkışında kenarda arkadaşlar. Çok 10 numara bir yere yapmış setup'ı.
Evet. Güzel oldu.
Ben çok beğendim.
İşte burası gerçekten gayet dinlendiğim, sevdiğim. Burada yemek yiyoruz. Şurada bir tane televizyon var.
Evet, burada yemek yerken televizyonunu izliyor güzelce. Kanallarını açıyor veya Netflix'ini vesaire. Gayet güzel.
Aslında yani işin özünü kullanmak yok. Televizyonu çok kullanmıyorum. Dekoratif diye ama bazen kullandığım oluyor. Hani YouTube'a falan giriyor yani, oluyor.
<laughs> Tertemiz abi.
Direkt kendimi izliyorum her gün. <laughs> Özellikle kendimi izlemeye bayılırım. Bütün videolarımı like atıyorum. Yani özellikle videomun sonuna kadar izliyorum. Önce bir insan bir şey istiyorsa onu kendisi gerçekleştirmeli. Şöyle şunun altına doğru gireyim. Nasıl kanka?
<laughs> Süper.
Tam şey gibi değil miyim lan? Polis böyle yakalanmış.
Işıklandırma süper bu arada.
Oğlum çok iyi lan.
Harbiden süper.
Vallahi süper.
Vallahi güzel. Çok beğendim.
<laughs> Niye kendimizi?
<laughs>
<laughs> Gel şimdi kanka.
Geldim. Evet, bakıyoruz şöyle bir setup'ımıza.
Evet, şimdi şöyle oturmak gerekirse Aram Bro buraya oturuyor. Tamam mı? Şimdi ilk gün yaptığım şeyi anlatayım bak. Sabah şuradan kalkıyorum, tamam mı? Buradan kalkıyorum ve geliyorum. Ondan sonra şöyle bir oturuyorum direkt böyle. Ondan sonra şöyle yapıyorum.
Şöyle koltuğumu düzeltme çabaları.
Kafada böyle oynuyor mu?
Heh. Böyle böyle yapıyorum.
<laughs> Böyle oynuyor.
Koltuğumu düzeltiyorum. Çünkü niye kameram burada bakın. Kameram bu.
Evet.
Logitech C525 bir kameraya sahip.
Arkadaşlar bu sizsiniz şu anda.
Evet.
Siz LOL videolarını izlerken buradan görüyorsunuz bizi. Şu kamerasınız siz.
Evet. Logitech C525 kameramız bu.
Evet.
Daha sonra hemen zaten bilgisayarı pat diye açıyorum. Bilgisayara şöyle bir yaklaşabilir miyiz hemen? Şöyle. Hemen şöyle bilgisayara yaklaşalım.
Şu ışıklı mışıklı güzel böyle fanları var.
Şu. Hemen setten şöyle ufak ufak bahsedeceğim. Bunun boyunu böyle ayarlayabiliyorsunuz. Burası işte benim kullandığım kulaklık aslında bu. Logitech bu da. Ben bunu direkt set halinde aldım. Mouse, klavye ve kulaklık, bunun üçü set halinde aldık biz. Daha uyguna geldi bu sayede. Vatan Bilgisayar'dan aldık bu bilgisayarı bu arada, bu setup'ı tamamen. Çok uygun bir fiyata aldık bu arada. Normalde sadece kasayı insanlar 10.000 liraya toplarken biz ışıklandırması, setup'ı, bu şeyleri, mouse'u, klavyesi, kulaklığı artı ekranları hepsini dahil 9500-10.000 lira civarında bir rakama topladık. O yüzden çok uyguna geldi. Şu an toplamak isteseniz en az 16-17 bin lira gibi bir rakam olur. Dolardan dolayı bu arada. Haricinde bizim uygun aldığımızdan dolayı. Normal şu set örnek veriyorum bize 600 liraya falan geldi. Ama normalde parça parça almaya çalışsanız 1000-1200 lira gibi paraya denk tekabül ediyor. Bu ViewSonic 144 Hz bir monitör. Şöyle bir kavisli bir ekranı var. Ona ne diyorlar bilmiyorum ama ne ekrandı o? İsmi?
Curved mü deniyor? Öyle bir şey değil. Curve deniyor İngilizce.
Öyle bir ekranı var işte.
Aynen.
Bu da bizim ikinci ekranımız, Philips'in monitörü. 60 Hz'lik bir monitör. Bu da evet.
Burada da Thresh var.
<laughs>
Thresh'i de severiz bu arada. Erden support.
Buradan aslında şöyle yapıyoruz. Bakın setup'ı da size göstereyim. Şöyle yapıyorum aslında. OBS'i açıyorum. OBS'i sağ taraftan buraya koyuyorum. Daha sonra şöyle hemen şöyle bir sistem yapıyorum. Hasan da Discord'dan buraya geliyor. Normalde şu Discord ekranı Hasan'ın kamerası gibi düşünün. Komple Hasan burada oluyor aslında. Hasan'ın kamerası. Daha sonra burada böyle. Burada Twitch ekranı. Şöyle. 771 takipçi olmuştu bu arada, çok güzel. Twitch ekranı burada oluyor.
Süper süper.
Sohbet ekranı da buraya geliyor. Yani sohbetler buraya, kaç izleyici vesaire olduğunu da buradan görüyorum. Burası canlı yayın ekranına dönüşüyor. Arkada da Hasan oluyor.
Kaç kişinin izlediğini nereden görüyorsun?
Kaç kişinin izlediğini şuradan görüyorum kanka. Şöyle çekiyorum. Şurada izleyici sayısı görünüyor ya. Oradan görüyorum. Buradan da şeyler geliyor, sohbetler geliyor.
Ha.
Direkt böyle kullanıyorum.
Süper.
Arkada da Hasan oluyor. Hasan da şuraya yansıyor arkadaşlar. Arkada. Ben ona öyle bir sistem ayarladım. O biraz zor.
Ben de bu sağ tarafta oluyorum arkadaşlar.
Aynen öyle. Bu şekilde yayınlarımızı yapıyoruz. Bu ikinci ekran sadece bu şekilde kullanılıyor. Kayıt alacağımız zaman, yayın başlatacağımız zaman bu şekilde bir kullanım var. Eğer isterseniz hani yayın vesaire nasıl yapılır, ekranlarla ilgili bunların nasıldır vesaire, bunun için öğretici videoda ayrıca çekerim size.
Tabii.
Işıklandırmamız Godox marka. Hemen şöyle bir açalım.
Evet, ışıklandırma var. En önemli etken.
Mesela
Bir anda evet karanlık görebilirsiniz burayı çünkü ters ışık olacağı için kamerada.
ters bana doğru çevir. Bakalım oldu mu?
Ha şu an güzel.
Heh.
Yüzüm ayağı ışıklı mışıklı oldu.
Mesela örnek ki şuraya çevirebilirsin mesela bak.
Fışıklı.
Mesela bakın ışık ne kadar önemli onu anlıyoruz. Kapat aç kanka.
Mesela bakın kapatalım.
Bak şimdi
Gidiyor ışık mesela, çok kötü bir görüntü. Ama mesela ışıklandırmayı açtığımız zaman daha kaliteli bir görüntü elde etmiş oluyoruz burada.
açtığı zaman bayağı bir ışık oluyor. Aynen öyle.
Bu ışıklandırmayı Fujifilm'den aldık. Godox marka bir ışıklandırma. Zannediyorum Ruhi Çenet de bu bizim alışveriş yaptığımız yerden alışveriş yapıyormuş.
Tabii birçok YouTuber oradan yapıyor.
Tabii tabii. Bayağı bir övdüler bu ışıklandırmayı. O sebeple satın almak istedik. Hatta normalde 3 tane setup olması lazım gölgelerin sağ sol gölgenin ortadan kalkması için ama bu öyle güçlü bir ışıklandırma ki tek bir tanesi ortaya yerleştiğinde herhangi bir gölge vesaire etmiyor. Sorun da yaşatmıyor bize. Bu açık kalsın. Bunun haricinde kasadan bahsedelim. Şimdi mouse klavye noktasında çok bilmiyorum ama mikro milisaniye hepsi oyuncu mouse'u, oyuncu kulaklığı vesaire carçurt.
Tabii tabii. Bu arada ekran 144 Hz arkadaşlar.
Hepsi de Logitech. Evet, ekran 144 Hz. Bu 60 Hz bahsetmiştim herhalde.
Bu 60 Hz, buna gerek yok zaten. <laughs> Söylemiş olabilirsin, evet.
İşletim sistemi olarak Windows 10 Pro 64 biti kullanıyorum şu anda. Bu da gayet yeterli zaten. En son Windows sürümü diyebiliyorum ama işlemcimiz AMD Ryzen 5 3600. Şu anda onu bu arada AMD kullanıcıları için söylüyorum. Eğer AMD bir işlemci satın alacaksanız, bu arada işlemci AMD seçmemdeki sebep Intel'in pahalı olmasıyla alakalı bir şey. Ve sistemimin çoğunun AMD üzerine kurulmasından dolayı AMD tercih ettim ki herhangi bir anlaşmazlık olmaması, darboğaz yaşanmaması adına. Ekran kartı olarak AMD Radeon RX 5700 kullanıyorum arkadaşlar. 5700 bu bahsettiğim ekran kartı da gerçekten son nesil. Ciddi anlamda oyun performansı olarak baktığınızda hem çift ekranı kaldırabilecek hem de işlemcinizle AMD Ryzen 5'te düzgün çalışabilecek gayet güzel bir işlemci, ekran kartı. Herkese tavsiye ederim bu sistemi. Yani aslında şu anda bu fiyatı elde edemezsiniz ama şu anki değerlerde de normal yüksek seviyelerde hem oyun, yayın, iki oyun birden açma, arkada çoklu ekran gibi birçok iş yapacaksanız bu sistemi sizlere artı artı öneririm, yani desteklerim. Kesinlikle kullanın, kullandırın, alabiliyorsunuz. Bütçeniz varsa bilgisayar toplayacaksanız bu tarz bir sistem düşünebilirsiniz kesinlikle. Kameradan bahsetmiştik değil mi? Logitech C525 dedim.
Bahsettik. Aha.
720p 30 kare çekiyor şu anda 30 FPS'te. Biraz düşük bir görüntüsü var ama yine şu anda ihtiyacımızı karşılıyor en azından.
Bence yeterli ya hani.
Ya bir ön kamera şey için yeterli, bence de yeterli.
Aynen, normal bir yayıncı için.
Bunun haricinde SSD'miz var. Hard disk kullanmadık. SSD aldık ki bilgisayarın performansına daha top bir seviyeye erişelim diye. 500 GB'lık bir SSD'ye sahibiz.
Zaten SSD olduğu sürece, bir de çok fazla oyun yüklemediğin sürece, ki Erden'in bilgisayarında zaten League of Legends, PUBG falan var. Çok böyle aşırı oyunlar yok. Hani Valorant, Valorant. Hani yeterli oluyor Erden için.
Aynen öyle.
Çok fazla oyun yüklemediği için.
Ki zaten
Ama siz bilgisayar toplarsanız işte onun dışında başka böyle harici yine SSD kullanabilirsiniz. İkinci bir SSD. Hem performans hem boyut açısından. Veya onun yerine HDD alabilirsiniz, yani direktman hard disk.
Yetersiz gelirse ekstra tekrardan alırım yani. Sorun olmaz benim için ama yetersiz geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Zaten o kadar oyun yükledik yine hani yarısı boş duruyor.
Aynen öyle.
Çok da bir ihtiyacımız yok açıkça söylemek gerekirse. İnternetimiz şu an ne yazık ki Türk Telekom. Ama <laughs> ondan tabii çok şikayetçi miyim? Değilim açıkça söylemek gerekirse. İstanbul'da olduğumuz için şikayetçi değiliz. İstanbul'daki altyapı gayet güzel. Burada yaklaşık 15-16 MS arasında League of Legends oynayabiliyoruz. Hem de yayın esnasındayken 15-16 MS'de League of Legends oynayabiliyoruz. Bu gerçekten güzel, yüksek. Ve LoL'ü full ayarlarda 240 FPS ama ben 144 Hz bir monitörüm olduğu için ekran kayması yaşadığım için 144 piksele FPS'e sabitliyorum. O şekilde bütün oyunları zaten full ayarda açabiliyoruz. Ondan yine hiç problem yok. Vallahi harici olarak söyleyeceklerimiz buraya kadardı yani. Dilim şakağıma yapıştı şu anda benim.
Yani bütün gerekli bilgileri bence aktarmış olduk kanka şu anda bilgisayarın hakkında.
Değil mi?
Peki kardeşim bu sistemi toplam kaça mal ettin? Yani kaç liraya topladın? Ondan bahsedersen.
Biz bu sistemi bu arada Hasan'la beraber toparladık. Yani sen izleyiciymişsin gibi şu anda şey yapıyorum. Cevap veriyorum bu arada. Hani sen izleyici soruyormuş gibi.
Hı hı, tabii ben biliyorum.
Aha.
Hayır, onlara cevaben söyle diye senin dilinden.
Biz bu sistemi arkadaşlar gerçekten Hasan'la beraber toparladık. Hasan'la beraber topladığımız zaman ne kadardı kanka? 9500 9750 lira civarı bir para ödemiştik o zamanlarda.
Evet.
Ama topladığımız zaman bundan 6 ay öncesi. Yani şu an dediğim gibi toplamak isteseniz belki 17-18 bin liraya geçecektir. Yani bu sistemi toparlamak. Çok çok kolay olmasa gerek ama
Yani 10 bin liraya yakın bir maliyeti oldu öyle mi?
aynen öyle, aynen öyle.
Hmm.
Ama bizim için yani
Dolar arttı. Bir tık daha elektroniklerin fiyatı artmıştır yani, değil mi?
ondan da ziyade bir de şey var. Biz biraz da şanslıydık. Hani seti mesela bulabildik, indirimde yakaladık.
Tabii tabii arkadaşlar, yani bunlar set halinde olduğu için işte ne vardı başka, bu var, bu var, bir de kulaklığın.
Hı hı.
Daha ucuza mal ettik işte.
Tabii tabii.
İşte onun dışında diğer ürünlerden kârı oldu. Neden diye soracaksınız.
Tabii.
Şimdi AMD'ler daha ucuz, performansları da iyi. Onun yerine Intel kullansaydık veya Nvidia kullansaydık ekran kartı içinde daha pahalıya gelirdi. Ama bu şekilde sistem yine de güçlü ve hani ucuza mal etti. Erden öyle söyleyeyim.
Ve bir sıvı soğutmayla bütün performansı topyekün kullanma şansını da elde etmiş olduk.
Aynen öyle.
Ryzen 5'in tüm gücünü kullanıyoruz çok şükür. Bence siz de AMD sistemlere artık yönelmeye başlayın. Hani böyle işte nedir Nvidia'dır, Intel'dir vesaire, bunlardan biraz arının. Çünkü AMD işini güzel yapmaya başladı gerçekten.
Evet ve sponsorluk almadık bu video için.
Almadık, evet.
Sadece övüyoruz yani AMD'yi. Herhangi bir reklam değildir bu arkadaşlar.
Kesin. Yani bizim gibi kanala zaten reklam vermezler yani.
Bizim gibi kanallara şu anda vermezler bizim kanala daha doğrusu.
Ama ileride neden olmasın AMD. Hayırdır kardeşim. İşin özü böyleydi. En sonunda videomuzun da kapanış noktasına doğru yamışalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, buradan da videomuzun sonuna yamışmış olduk. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi,
Ve bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
herhangi bir görüş ve öneriniz olursa aşağıda yorumlar kısmında sohbet edebiliriz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.